Merhaba, bu bir sahil değerlendirmesi. Erol Bey, bugünkü sahil için düşünceleriniz nedir?
Çok güzel bir gündü. Çok güzel bir gündü. Gerçekten hala günümüz devam ediyor. Nefis yerler gördük, huzur bulduk. Manzara güzel, deniz güzel, hava güzel, tatlı meltem rüzgarları güzel.
10 üzerinden kaç puan verdiniz?
10 üzerinden 3,5'tan 4 verebilirim.
10 üzerinden peki?
Çünkü göreceğimiz yeni yerler var. Oraya da puan ayırmak istiyorum.
Kaç verdiniz 10 üzerinden?
3,5'tan 4 veriyorum. Çünkü göreceğimiz yeni yerler var. Puanı öyle artıracağım. Hemen birdenbire peşin peşin tam puan niye vereyim? Sonuca göre.
İmtiyaz sahibimizin görüşlerini aldık. Genel yayın yönetmenimizin görüşlerine geçiyoruz. Dilek Hanım, görüşleriniz nedir sahil planlarımız hakkında?
Valla çok güzeldi, çok keyifliydi. Bizim için çok değişiklik oldu. Harika bir yerdi. Çok memnunum ben. İyi ki gelmişiz.
Teşekkür ederiz. Elif Hanım, sahil için görüşleriniz?
Ay, çok beğendim ben. Huzur doluydu. Hafif böyle rüzgar esiyordu. Güzel özel yiyeceklerimizi yedik. Şarkılar dinledik.
Rabiko'nun özellikle değil mi?
Kurabiyesi. Çok güzeldi. Öneriyoruz.
Öneriyoruz.
Benim görüşlerim ise güvercinlerle bir aradaydık. Yeşilin denizin buluştuğu yerdeydik. Nice güzel planlara hoşça kalın.
Bye bye.